KapiPara kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size yeni yapmış olduğumuz pes 13 yamasını tanıtacağız. Öncelikle bütün ligleri göstermekteyiz. Bunlar içerisinde Azerbaycan Ligi, Süper Lig, tff 1. Lig yamaya eklendi. Milli takımlar içerisine Kuzey Kıbrıs, Azerbaycan milli takımı eklendi. Avrupa takımlarında eksik olan takımlar tamamlandı. Ayrıca iki tane Kuzey Kıbrıs Türk Kulübü yamaya eklendi. TFF 1. Lig 22 takım olarak yeni sisteme uyumlu hale getirildi. Takımlar güncel kadrolarıyla düzenlendi. Takım formaları güncellendi. Süper Lig 22 takım olarak yeni sisteme uyumlu hale getirildi. Takımlar güncel kadrolarıyla düzenlendi. Takım formaları güncellendi.
Azerbaycan Ligi 8 takım olarak düzenlendi. Takımlar güncel kadrolarıyla ayarlandı. Takım formaları güncellendi. İspanya Ligi. Sistemde olmayan takımlar eklendi. Takımlar güncel kadrolarıyla ayarlandı. Hollanda Ligi. Sistemde olmayan takımlar eklendi. Takımlar güncel kadrolarıyla ayarlandı. İtalya Ligi. Sistemde olmayan takımlar eklendi. Takımlar güncel kadrolarıyla ayarlandı. Fransa Ligi. Sistemde olmayan takımlar eklendi. Takımlar güncel kadrolarıyla ayarlandı. İngiltere Ligi. Sistemde olmayan takımlar eklendi. Takımlar güncel kadrolarıyla ayarlandı. Oyuncuları yüzleri tek tek gerçeklerine benzetilmeye çalışıldı. Burada örnek olarak Galatasaray oyuncularını görmektesiniz.